Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere çatıda, damda, terasta, balkonda salatalık nasıl yetiştirilir onu anlatmak istiyorum. Tohumu çimlendirmeden fideyi saksıya dikmeye kadar olan tüm aşamaları göstermek istiyorum. İlk önce tohumumuzu alıyoruz. Suda bir gece bekletiyoruz. Mümkünse humik asit çözeltisinde bekletirsek tohumlarımızın uyanması ve çimlenmesi bir nebze artar arkadaşlar. Ben de humik asit olduğu için bir gece humik asitte beklettim. Ve şimdi bu tohumlarımı bu humik asit çözeltisinden teker teker ayıklayacağım. Toplamda yedi tane tohumum var arkadaşlar. Özel tohum bunlar. Ama ata tohum değil. İnşallah önümüzdeki yıl sadece ata tohumlar üzerinden üretimlerimi yapmayı planlıyorum. Şu şekilde de yedi tane üretim saksısı ayarladım ve bu bir gece humik asit çözeltisinde beklemiş tohumları şimdi toprağa birer birer bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bu yedi tohumu da toprakla buluşturduk. Şimdi çok hafif parmağımızla bastırıp yarım santimetre kadar derine inmesini sağlıyoruz. Çok fazla derine göndermeyeceğiz. Üzerine de yine kapak toprağı dediğimiz toprakla yarım santimetre kapatacağız. Toplamda bir santimetrelik bir derinliğe inmiş olacak arkadaşlar. Daha fazla derine indirirseniz ya çimlenmez ya da çimlenmesi gecikir. Şu şekilde tohumu sıkıştırmak için hafifçe elle bastırıyoruz. Ve mutlaka can suyu veriyoruz arkadaşlar. Çünkü tohumumuz akşamdan sabaha suyla temas etti. O kazandığı suyu kaybetmemesi gerekiyor. Ve mümkünse sera ortamında ya da cam balkonda ya da güneş alan pencere kenarında tohumlarımızın çimlenmesini bekliyoruz. Bundan sonraki süreci zamana bırakıyoruz. Ve salatalık tohumlarımız çimlendi. Birinci gerçek yapraklarını oluşturdu. Şunlar çenek yapraktır arkadaşlar. Onların çıkması bizi aldatmasın. Toprağa geçirebilmemiz için şu şekilde birinci gerçek yapraklarını çıkartmaları gerekiyor. Şu an on üç on dört günde birinci yapraklarını oluşturdular. Sera ortamında tabii ki arkadaşlar. Burası kapalı ve sıcak bir alan. Şimdi bunları hayalini kurduğum ve özenle tasarladığım bir yere götürüp toprakla buluşturacağım.
Evet arkadaşlar, fideleri hazırladığım yere geldim. Bu kadar iştahlanmamı sağlayan şuradaki salatalık arkadaşlar. Bunu geçen hafta hazır olarak aldım ve dama diktim. Damda da şöyle bir düzenek ayarladım. Bu ayarladığım çıtalara bu salatalık sarılacak ve inşallah güzel bol bol salatalıklar verecek. Bu aldığım hazır bir fide olduğu için verimi de gayet güzel. Gördüğünüz gibi her yaprak koltuğundan birer tane salatalık vermiş. Ve bu aldığım tohumlar da zaten hazır olduğunu söylemiştim. Bu fidenin tohumları. Şimdi bu fideleri de bu büyük saksıya dikerek bu alandaki salatalık üretimini artırmaya çalışacağım. Arkadaşlar, fideleri dama taşırken akşamın serin saatlerini tercih ettim. Sabaha kadar birkaç saat fidelerimiz buradaki ortama uyum sağlayacaklar. Ve inşallah sabahki güneşin yakıcı etkisi çok fazla zarar vermeyecek. Şu şekilde fidelerimizi toprakla buluşturuyoruz. Buraya ben dört tane düşünüyordum. Toplamda yedi tane fidemiz var. Dediğim gibi arkadaşlar, akşam serinliğini bekledim dikme için. Bu dikme işini sabah erken saatlerde yaparsak gün boyu güneşin etkisinde kalır. O da fidelerimizi olumsuz etkiler. Dört tane diktim. Bir tane daha sığar mı?
Ve beş tane fideyi buraya diktim arkadaşlar. Fidenin birini de bu büyük salatalığın yanına dikmek istiyorum. Aslında ikisini de dikebilirim. Evet, ikisini de buraya dikeceğim arkadaşlar. Ve damda inşallah salatalık üreteceğiz. Ancak bizim orada iki tür kuş var. Kara tavuk ve Arap telli. Bunlar biz sabah uyanmadan tüm bahçeyi birkaç kez turlayıp salatalıkların çiçeklerini yiyor. Ve doğru düzgün salatalık üretmemize izin vermiyor. Dama taşımamın sebebi bu. O iki kuş da çalı kuşu arkadaşlar. Yani yere yakın yerleri severler. Çok yüksekten uçmayı sevmezler. Onların buraları görmemesini umarak dikiyorum. İnşallah görmezler ve biz de bol bol salatalık üretebiliriz. Ve işlem tamam arkadaşlar. Can suyunu verip işlemi sonuçlandırıyoruz. Ve can suyu verme işlemini de tamamlayarak paylaşımı da sonlandırmış olduk arkadaşlar. Tohumdan salatalık nasıl üretilir, nasıl ekilir, saksıya, dama, terasa, balkona nasıl dikilir onu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi burada beni iştahlandıran hazır bir fide var. İnşallah o fide gibi büyütebilirim. Daha fazla da büyütebilirim ve bol bol ürün toplarız. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.